Herkese merhaba. Bugün tüm vücut çalışacağımız bir antrenman serisi hazırladım sizlere. Hazırsanız matınızı serin ve gelin başlayalım. Öncelikle dört ayakla başlayacağız. Ellerini ve dizlerin üstüne gel. Sağ bacağını geriye doğru uzat. Karın içeride, belinde fazla boşluk yaratmadan sağ bacağını tavana doğru yükselt. Matının bir sol köşesine dokundur, bir sağ köşesine dokundur ve yukarı yükselt. Tekrar sol, sağ ve yukarı. Tekrar sol, sağ ve yukarıya doğru. Evet, burada kalça kısmını hissetmelisin. Kalça iyice sıkı. Tekrar yukarıya. Nefesini al ve nefes ver yukarı. Tekrar. Tekrar yukarı. Bir dört daha yapalım. Tekrar üç. Evet, iki daha. Ve son kez. Hiç bitmedi. Dizi karnı çek ve geriye doğru uza. Tekrar karnı çek ve geriye. Sanki ayak tabanını bir duvara itiyormuşsun gibi. İyice geriye doğru uzat. Bacak sıkı ve ayak parmağın pointte iyice geriye doğru uzuyor. Son beş daha. Nefes alıp vermeyi unutmadan. dört. Tekrar nefes ver geriye. üç, iki ve son kez. Uzat, burada kal. Ufak ufak yukarı ve aşağı bacak sadece. Yine beli çok düşürmemeye çalış burada. Karın içeride. beş tane. dört, üç, iki ve son. Dizi kır kalçanın altına düşür ve sol bacağı uzat. Kalça güzel ayağında. Uzat sol bacağını. Bir sağ köşeye, bir sol köşeye dokundur ve yukarı. Bir sağ, bir sol ve yukarı. Tekrar sağ, sol ve yukarıya. Evet. dört. Nefes verirken yukarı. beş. Al nefes, sağa sola getir ve yukarı yükselt. Son üç tane yapalım. Son iki. Ve son kez. Dizi karnı çek ve geriye doğru tekme atıyorsun. İyice uzat. Geri üç. Tekrar dört. beş. Verdi nefesi altı. Verdi nefesi yedi. sekiz. Nefes ver dokuz. Ve son kez burada kal. Kısa kısa yukarı. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son. Dizi kır kalçanın altına düşür. Eğer burada bileklerin ağrıdıysa dirsekleri yere koyabilirsin. Dirsek üstünde yapalım. Avuçları istersen birbirine yaklaştır. Sağ dizi hafifçe yana doğru aç ve kapat. Sol ağırlık verme.
Sadece dizini yana doğru açıp kapatıyorsun. Açabildiğin yere kadar. Bacak eklemine dikkat et. Çok zorlamadan. Son beş yapacağız. dört, üç, iki, son. Topukla tavana tekme at şimdi. Dizin kırık. Dizi düzleştirme. Yukarı. dört, yukarı beş, altı, yükseltebildiğin kadar. Son iki tane ve son kez. Dizi kırık, kalça altına düşür ve sol taraf için, sol taraf için hemen sola doğru dönelim. Dirseklerin üstündesin. Sol dizi yana aç ve kapat. iki, üç, nefes ver, dört. Evet, tekrar. Son üç tane. Ve son kez topuğunla tavana şimdi yukarı. iki, üç, başı düşürme. beş, altı, evet, yedi, sekiz, dokuz ve son. Yukarıda kal. Yavaşça dizlerini düşür. İki nefes soluklan. Ve yavaşça sırt üstü uzanmaya gel. Ellerle başının altını destekle. Burada bir nefesini al. Nefes verirken başı yükselt. Beli tamamen yere bastır. Verdiğin nefese tekrar başı yatır. Tekrar. İyice karnı sıkıştır. Nefes ver, başı düşür. Tekrar yukarı. Aldın nefesi, başı yatır. Verdin nefesi yukarıya. Tekrar. Al nefes. Nefes ver, yüksel. Burada karnındaki sıkışmayı hisset. Dirsekleri kapatma. Kollar açık ve boynu sıkıştırmadan. Olabildiğince karnı hissetmeye devam et. Şimdi yukarıda kal. Kısa kısa birazcık daha başı yükseltmeyi dene. Bir tane daha omurunu kaldır sırtından yukarı. Nefes vermeyi unutma. Dört tane. Üç, iki ve bir. Başı yatır. Derin nefesini al. Nefes verirken sol dirseği hafifçe kaldırdığında sol dirseğini hafifçe sağ dize doğru yaklaş. Tekrar başı yatır, ayağı yere bas ve değiştir öbür taraf. Sağ dirseğini hafifçe sol dizine yaklaş. Nefes verirken harekete geç. Aldığın nefesle tekrar başlangıç pozisyonu. Ve nefes ver, tekrar göğsü çevir. Dört. Tekrar göğsü çevir. Beş. Yan kısımları biraz hissedebilirsin burada. Sağ tarafa doğru döndüğünde sağ koltuk altın yerde kalmasın. Olabildiğince sırtı yükseltmeyi dene. Boynunu kasma, boyunda herhangi bir ağrı olmamalı. Bir dört daha. Tekrar üç, iki ve son kez.
Başını yatır. Tek tek bacakları masa pozisyonuna getir. Nefesini al, nefes ver, yükselt başı. Tekrar nefes ver yukarı. Bacaklar sabit. Tekrar dört. Verdin nefeste beş. Verdin nefeste altı. Devam yedi. Son üç daha. Son iki. Ve son kez yukarıda kalıyorsun. Ufak ufak yukarı. beş, dört, üç, iki ve bir. Başını düşür, ayaklarını tek tek yere bas. İki nefes bir soluklan. Kollarını başının üstünden geriye doğru aldın. Bacakları tek tek masa pozisyonuna yerleştir. Burada nefesini alıyorsun. Nefes verirken elleri kalçanın yanına getir. Çift bacak ileri uzat. Al nefes, dizi kır, kollar geriye. Ver nefes, uzat ileri. Tekrar al nefes, başı yatır. Ver nefes ileri. üç. Nefes ver ileri. dört. Hadi on tane yapacağız. Nefes ver ileri. beş. Son beş tane daha. Tekrar son dört. Bacakları uzattığında belinde boşluk kalmıyor. iki daha. Son iki. Ve son kez. Burada kal beş nefes. Avcuna top var sanki sektiriyorsun. Dizleri kır, başı yatır. Boynu bir dinlendir. Ayak tabanlarını yere bas. Başı birazcık sağa sola doğru çevir. Boynunda herhangi bir ağrı oluşmasın. Burada bir nefesini al. Tekrar bacakları tek tek masa pozisyonuna getir. Ellerle başının altını destekle. Çapraz diz ve dirsek yapacağız. Başını yükselttiğinde sol dirseğini hafifçe sağ dize yaklaştır ve sol bacağı uzat ileri. Göğsünü iyice sağ tarafa doğru çevir. Dizini kır, başını yatır. Değiştir şimdi, göğsü kaldır. Sağ dirseğini hafifçe sol dize yaklaştırırken sağ bacağı uzat ileri. Tekrar bacaklar masa pozisyonunda, başı yatırdın. Al burada nefes, nefes ver, göğsü iyice sağa çevir. Dizin ve dirseğin buluşmak zorunda değil ama olabildiğince göğsünü kaldır. Tekrar çevir, başı yatır ve sol taraf. Eğer boynun rahatsa göğsü aktif bir şekilde sağa sola doğru çevirebiliriz. Son beş kaldı. Bırakma. Evet, karnımız yanıyor. dört, üç, tekrar iki ve son kez. Evet. Başını yatır, ayak tabanlarını yere bas. Karnı acıdıysa küçük küçük bir karnına dokunabilirsin. Ve hazır hissettiğinde yüksel.
Yan bir şekilde yatıyorsun. Omzunun altına dirseğin geliyor. Başını omzuna doğru düşürmüyorsun. Olabildiğince kendini kolunla it. Bacakları uzat. Üstteki bacağın ayak tabanı biraz yan bas önde. Diğer bacağını ise hafifçe geriye doğru uzattın. Çok zorlanırsan üstteki kolunu göğsünün önüne alabilirsin. Burada biraz kalçayı kaldırabiliriz. Rahatsan el belindeyken kalçayı kaldır. Hafifçe kalçayı düşür, tekrar yukarı. Kalçayı düşür ve yukarı. Burada ayak bileğin dahi yerde kalmıyor. Olabildiğince kalçamız ve karnımız sıkı. Koluna bütün ağırlığı bindirme. Bir beş tane yapacağız. Tekrar dört. Yan kısımları hisset. Belinin yanlarını. İki ve son kez. Bırakıp öbür tarafa dön. Diğer tarafa dön. Başını düşürmeden omzunun altına dirseğini yerleştirdim. Bacaklar uzun, kolun çok önlerde ya da çok fazla göğsüne yakın kalmasın. Yerdeki avuç içini tam bas. Üstteki ayağını tekrar hafifçe ayak tabanının önüne al. Alttaki bacak uzun. Ayağı biraz yan basmayı dene. El belinde ya da göğsünün önünde. Kalçayı kaldır ve yere düşür. Yukarı. Kalçanı hemen yere bırakma. Hemen dokundurup yukarı. Hiç bırakmadan. Koluna ağırlık verme. Boynu düşürme. Hadi bir dört tane. Üç. İt kendini yukarı. İki. Ve son kez. Kalçayı düşür. Dirseklerin üstüne gel. Plank pozisyonuna gel. Omuz genişliğinde kolları yerleştirdin. Omzunun altına dirseğin geldi. Avuç içlerinin tam basılı. Bacakları geriye doğru at. Karın içeride. Sağ ayağını hafifçe matının köşesine dokundur. Tekrar ortaya gel. Sol ayağını şimdi matının biraz köşesine dokundur. Tekrar ortaya. Bir sağ taraf, bir de sol. Burada kalçalar yukarıda olmamalı. Karnın içeride olsun, beline de ağırlık binmesin. Eğer belinde ağırlık oluyorsa biraz kalçanı yukarı alabilirsin. Bir sağ taraf, bir de sol. Kollarla it kendini yukarıya. Evet, nefes alıp vermeyi unutma. Bir dört tane daha. Üç. Tekrar iki. Ve son kez. Güzel. Dizleri düşür. İki nefes soluklan. Nefes verirken elleri yerleştir bu sefer. Avuç içlerini tam bas. Tam omzunun altına bileğin geliyor. Bacakları geriye doğru at. Sağ dizini hafifçe sol dirseğe getir. Sağ ayak parmağını tak. Sol dirsek sağ dize. Bir sağ taraf, bir de sol. Yine burada kalçamı oynatmıyorum. Dirseğimi iyice koluma doğru çekeceğim ki karnımı biraz sıkıştırıp karnı hissedebileyim. Biliyorum kolları da hissediyorsun. Kollar da çalışıyor ama bütün ağırlığı kollara verme.
Hadi son dört yapalım. Üç, iki ve son kez. Güzel. Dizleri düşür. Parmaklarını bir kenetle ufak ufak bilekleri bir rahatlatalım. Sağdan sola ya da soldan sağa. Ufak ufak bilekleri çevir. Ve yavaşça ayağa kalk bakalım. Ayağa kalk, derin nefesini al ver. Küçük bir dinlen ve soluklan. Matının sağ tarafına doğru geldin. Hafifçe yan tarafa doğru attın. Bacağını kalçayı geriye ver, dizi kır. Burada ayak parmağı matının kısa kenarındaki köşeye bakacak. Ve tekrar yükseldin. Çektin bacağı kendine. Nefes ver, kalça geride, dizi kır. Tekrar çek. Yine kalçayı geriye ver, dizi kır ve yüksel. Çek ve tekrar yana. Olabildiğince büyük adım at. Dizin ayak parmağını geçmiyor. Son dört tane daha. Kalçayı geriye vermeyi unutma. Üç. Devam. İki. Ve son kez. Hadi diğer taraf. Hiç nefeslenme. Son set. Ver nefes, kalça geriye, dizi kır. Tekrar üç. Tekrar dört. Evet. Hadi son dört kaldı. Ben sayıyorum. Üç. Devam. İki. Ve son. İki nefes soluklan. Bacaklar düz, öne doğru bir katlan. Öne doğru bir kolları ağırlaştır. Bacakların arkası bir gevşesin. Derin nefesler al ver. Ayakları biraz birbirine yaklaştır kalça genişliğinde. Kalçanı geriye ver ve kolları yükselt yukarı. Burada bir on nefes kalalım. Hadi sekiz, yedi, altı, beş, kolları iyice uzat, düşürme kolları. Omuzların esnesin. İki daha. Ve son kez. Son kez. Yavaşça bırak. Bacakları ufak ufak salla. Yavaşça sırt üstü uzanmaya gel. Bacakları tamamen uzat. Sağ kolunu başının üstünden geriye doğru al. Burada bir nefesini al. Sol bacağını tavana doğru yükseltirken sağ elinle sol ayak bileğine dokun ve tekrar başı düşür, kol geride. Ve bacağı da yere uzat. Tekrar yüksel. Yüksel yukarı ve düşür. Tekrar yukarıya.
Evet, dört, beş, altı, karnı hissediyor musun? yedi, sekiz, evet, dokuz ve son. Değiştir, değiştir. Sağ el kalçanın yanına, sol kolu uzat ve sağ bacağı uzat. Bacağı olabildiğince kendine yaklaştır. Belki şu an tam yaklaşmıyor olabilir. Ama birazcık bacağı sıkı tutarak yukarı doğru yükselt. Hadi son dört tane. üç, iki ve bir tane daha. Başını düşür. Tek tek bacakları masa pozisyonuna al ve sonra bacakları tavana yükselt. Ellerini de sağ ayak bileğinden yakalıyorsun. Biraz burada sırtını yükselt. Sol bacağı aşağı doğru düşür. Parmak ucum yine pointte. Bacağımı çok serbest bırakmıyorum. Uzuyor ileri. Değiştir. Sol bacağı çek. Burada kaval kemiğinden tutabilirsin ya da diz altından. Dizini çok kırık tutma. Değiştir. Bir sağ, bir sol. Çek kendine. Karnı aktif tut. Bir beş tane yapacağız. Kendini yaklaştır bacağına. Son üç, iki, evet ve son kez. Güzel. Ayak tabanlarını yere bas ve ellerden destek al, yüksel. Evet, dirsekleri yerleştir şimdi. Dirseklerini yere koyduğunda avucunu tam bas. Omuzlarını yükseltme, omuzlar geride. Dirseklerin yere itiyor. Bütün ağırlığı dirseklere vermemeyi dene. Tek tek bacakları masa pozisyonuna alıyorsun. Bir sağ parmak ucunu matının ucuna dokundur. Çek, bir solu dokundur. Bir sağ, bir sol. Ve karna çek burada dizini. Karna doğru çek. Belki kuyruk sokumunda bir acı oluyor olabilir. Oraya bir minder ya da bir battaniye alabilirsin. Ya da ellerin üstünde kalıp bu çalışmayı yapabiliriz. Karna çekmeyi unutma. Son beş yapacağız. dört, üç, iki ve son. Bacaklar masada. Önce bir omuzları biraz geriye al. Çok fazla omuzları yükseldi. İki parmak ucunu dokundur ve çek karnına. İki parmak ucunu dokundur ve çek. Tekrar üç. Nefes ver, dizi karnı çek. dört. Nefes ver, dizi karnı çek. beş. Evet, altı. Güzel. yedi. Tekrar sekiz. Evet, dokuz. Ve son kez. Burada kal, iki nefesini soluklan. Ve yüzüstü yatalım. Biraz kol ve sırt çalışacağız.
Başını yere düşür. Eller kalçanın yanında, avuç içlerin yere bakıyor olabilir. Bacaklar uzun, belini sıkıştırmadan ve boynunu gerilere doğru götürmeden yapacağız çalışmayı. Bakışlar matında, omzu geriye çek, göğüsü biraz aç karşıya, kolları yükselt. Kolları yükselttiğinde kürek kemiğini birbirine yaklaştırıyorsun. Nefes ver, başı düşür. Tekrar aldığın nefesi biraz omuzlar geride, kolları yükselt, kürek kemiği birbirine yaklaşıyor. Nefes ver, başı düşür. Ve yüksel. Son beş tane. dört, üç, iki ve son. Bırak, dirsekleri kır, göğüs kafesinin yanına yerleştir kollarını. Omuzları biraz geriye çekiyorsun. Kolları yükseltiyorsun. Avucun yerde kalmasın. Kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Nefes ver, başı düşür. Aldığın nefese tekrar kürek kemiklerini birleştir. Nefes ver, başı ve göğsü öne doğru bırak. Tekrar nefes ver, yukarı. Sırt kaslarının birbirine yaklaştığını hisset. Belki burada biraz omuzlar geriye gitmekte zorlanıyor olabilir. Bedenimiz el verdiğince, bedeni zorlamadan. Son üç, iki, yukarıda kal şimdi. Burada kal, ufak ufak yukarı yapacağız. beş, dört, üç, iki ve son. Başı yatır, iki nefes soluklan. Evet, ben de yoruldum. Ve kolları uzat bakalım. Hadi durmak yok. Kolları uzat düz bir şekilde. Başı tekrar öne doğru düşür. Nefesini al. Sağ kolunla sol bacağı yukarı kaldırdın. Düşürdün. Sol kolla sağ bacak. Sağ, sol ve yüksel. Çapraz. Değiştir. Bir sağ, bir sol. Leğen kemiğini kaldırma. Leğen kemiği yerde. Kol uzun. Boynu geriye kıvırma. Yere doğru bak. Karşıya bakmıyorsun. Yine matına bakıyorsun. Hazır ol şimdi. İki kol ve iki bacak yukarı. Yukarı. Üç, dört, beş. Kalça sıkılı. Son üç tane. İki ve son kez yukarıda kalıyoruz ve çırpınıyoruz. Yüzüyormuşuz gibi. Dört, üç, iki ve son. Bırak. Ellerini başının aynı hizaya yerleştir şimdi. Omzu geriye çek ve göğsünü aç. Belin burada zorlanıyorsa elleri biraz daha öne al. Omuzlar düşük. Nefes ver, göğsü düşür. Aldığın nefese tekrar omuzları geriye al. Göğüs kafesini aç. Belini zorlamamalısın. Dirseğini kırabilirsin ya da elleri öne alabilirsin. Tekrar nefes ver. Düşür öne. Al nefesini ve tekrar yüksel. Ver nefes, göğsü bırak ve yukarı.
Tekrar göğsü düşür ve yüksel. Bir tane daha. Şimdi kalçayı hafifçe kaldırıp ellerle geriye yürü. Ayağının yüzü yerde ve topukların üzerine otur. Elleri öne doğru bir rahatlat. Omurgan uzasın. Biraz belimiz geriye doğru gittiği için çok alışkın değildir. Küçük bir çocuk pozisyonunda rahatlatalım. Derin nefesler al ver. Ve nefes verirken yavaşça omurganı yuvarla ve yüksel. Umarım hepinize iyi gelmiştir. Şifa olmasını diliyorum. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.